Dostlar, son fizik bükücü, fizik çözer, Metin çözer, Modern Fizikolik'e hoş geldiniz. Güzel kardeşlerim ve Gaziantep Prime Kurs'tan selamlar diyoruz. Kardeşimizle birlikte alternatif akımı inceleyeceğiz. Şimdi canım kardeşim, alternatif akım ne demek? Yönü ve değeri sürekli değişen akım demek. Doğru akım direct current, direct current kelimelerin baş harfleri. Değil mi? Direkt yani doğru anlamında. Direği biz doğruya çevirmişiz. Yönü ve değeri sabit olan, belli olan nedir? Akımdır, değil mi? Evet. Şimdi alternatif akım ise bakın alternatif current kelimelerin baş harfleri ile. Yani ne demek kardeşim? Yönü ve değeri sürekli değişen akım. Buradaki tel çerçeve döndüğü sürece buradaki manyetik akı ne yapacak? Değişecek. İşte canım kardeşim, burada meydana gelen indüksiyon akımı eksi delta fi bölü delta t. Şimdi burada fi dediğimiz B çarpı A çarpı kosinüs alfa. Bu açı manyetik alanla yüzey normali arasındaki açı. Şimdi delta S sürede bunun açısal sürati birim zamanda taranan açı demek. W ise taradığı açı alfa eşittir W çarpı T. İşte burada değişen ne? B aynı, A da aynı, delta kosinüs WT bölü delta T. Bunu önümüzdeki yıl göreceksiniz. 12. sınıflar bilir. Ne bu? Delta T sıfıra giderken türev. Kosinüsün türevi eksi sinüs. Bir eksi de burada var. Yani bak şu çıkıyor. E eşittir B A W çarpı sinüs W T. İşte bizim alternatif akımın denklemi budur. İşte sevgili dostlar, bundan dolayı alternatif akımın zamana bağlı grafiği işte bak bu bir sinüs eğrisidir. Sinüs eğrisidir. Bunun ne? Maksimum, maksimum. Yani bir periyotta iki kez maksimum, iki kez sıfır. Minimum değer almaktadır. Şimdi canım kardeşim, işte oradaki eğer sarım sayısı da n ise N B A W'ya E max diyoruz. Çünkü onun alabileceği en büyük değer o. E eşittir E max çarpı sinüs W T. Yani burada muhtemelen kardeşim sadece şunu bilsek bizim için yetiyor. Bak sinüs fonksiyonuna bağlı olarak değişiyor. Akım da aynı şekilde değişiyor. Tabi bu direnç üzerinde. Mesela bobin ve sığaçta bunları göreceğiz. Biraz farklılıklar var. Demek ki sonuç olarak kardeşim burada bak sinüs fonksiyonu değişken bir fonksiyon değil mi?
Sinüs açıya bağlı olarak işte bak. Sinüs W T. W burada neymiş kardeşim? 2 pi bölü işte periyot. Şuradaki T periyot. Bunu atalarımız ne demiş? Açısal sürat. Neymiş? Açısal sürat. Evet sevgili kardeş. Evet sevgili arkadaşlar, size türev, mürev vesaire bir şey sorulmaz. Sadece aha, onu bilin, bir de bunu bilin. Zaten aynı format bakın. E eşittir E max sinüs WT. Evet. Bunları bilseniz tamam. Evet anam babam ne diyor bak. Günümüzde kullandığımız teknoloji olarak çok alternatif akım için bilgisayar, ısıtma cihazları için tabi arkadaşlar biz mesela bilgisayarı prize takıyoruz ama bilgisayarın şarj aleti var değil mi? Mesela eğer bu laptopsa ya da işte neydi onun adı? Böyle tabletse bunların bir adaptörü var değil mi? İşte telefonsa direkt yani mesela bilgisayarı alternatif akıma direkt bağlamıyoruz. Alternatif akımı doğru akıma çevirdikten sonra. Isıtma cihazında bir şey olmaz. Direkt direnç olduğu için. Aydınlatmada kullanılan cihazlar bazıları direkt mesela Edison ampulü direkt alternatif akımla çalışır. Ama direkt bazıları arkadaşlar alternatif akımı doğru akıma çevirdikten sonra örneğin ledler. Televizyonlar ve telefonlar alternatif akım ile çalışmaktadır. Ama arkadaşlar bazı yerlerde efendim söyleyeyim telefonları doğru akımla. Şimdi telefon aslında değil mi? İçeride pil var. Alternatif akımı senin şarj aletin doğru akıma çevirip telefonunda şarj ediyor. Şu anda telefon doğru akımla çalışıyor aslında. Alternatif akımla değil. Bundan dolayı bu söylediği yanlış. Bazı kitaplarda zaten onu belirtiyor. Yani mesela sen şarj cihazı olmadan telefonu alternatif akıma bir taksan ne olur? Havaya uçar. Ya da tableti, bilgisayarı. Televizyonun içinde de o cihazlar var. Dizüstü bilgisayarın da kasasında var. Ama dizüstü diyorum. Kasa, masaüstü evet.
Masaüstü.
Diz üstünde ise bunlar dışındadır. Tablette ise dışındadır değil mi? Zaten tabletle telefon aynı şey gibi. Evet anam babam zaten biraz önce de bunu söyledik. Ne dedik? Alternatif akım iletken manyetik alanda hareketinde manyetik akı değişimiyle elde edilir. Yani çerçeve döndüğü zaman manyetik akı değişiyor. Biraz cümleyi acayip bir şekilde kurmuş. Evet kısaca kardeşim indüksiyon akımının sebebi manyetik akı değişimidir. Demek ki indüksiyon EMK'sı eksi bak delta phi bölü delta t. Yani manyetik akı değişimi bölü zaman.
Manyetik akı değişecek ki indüksiyon akımı oluşsun. Mesela manyetik akı var ama sabit, değişmiyor, oluşmaz. Mutlaka manyetik akı değişmeli. Manyetik akı değişimi. Manyetik alan içinde şekilde bir döndürülen iletken tel çerçeve işte indüksiyon EMK'sı oluşturur dedik. Evet, biraz önce de bunları yazdık değil mi kardeşim? E eşittir E maksimum sinüs WT. Buradaki W 2 pi bölü T ya da 2 pi F. Buna açısal frekans deniyor. Akımın anlık değeri, gerilimin anlık değeri. Bak birbirine benziyor. I eşittir I max sinüs WT, E eşittir E max sinüs WT. Burada arkadaşlar frekans çok önemli. Mesela diyelim ki sen gittin Çin'den bir mal aldın. Geldin Türkiye'de kullanabilirsin. Niye? Frekansın aynı. Gerilimini değiştirebiliriz transformatörle. Ama Amerika'da ya da Kanada'dan bir elektronik eşya alırsan orada 60 Hz'le çalıştığı için burada 50 Hz'e çevire, yani frekansı değiştiremeyiz. Çünkü frekans kaynağa bağlı. Ama gerilimi değiştirebiliriz. Neyle? Transformatörle. Transformatörün zaten işlevi o. Gerilimi değiştirmek. Tabi gerilim değiştiğinde akım da değişiyor. Ama demek ki buradaki sen mesela diyelim ki fişi prize taktın. Ne yapabiliyorsun kardeşim? Gerilimini transformatörle ayarlayabiliyorsun. Fakat gelen frekansa müdahale edemiyorsun. O yüzden sen Türkiye'de yaşayan bir vatandaşsan Rusya'dan, Almanya'dan, Fransa'dan, Çin'den ürün alabilirsin. Sıkıntı yok. Kullanabilirsin ama şu Amerika ve Kanada'dan alma. Evet sevgili dostum, alternatif akım ve gerilimin etkin değerleri. Şimdi kardeşim bir <clears throat> devreye bağladığın ampermetre ve voltmetrenin gösterdiği değerler bunun etkin değeridir. Ya da bunların yerine doğru akım bağladığında açığa çıkan ısı enerjisi ile alternatif akımda açığa çıkan ısı enerjisi birbirine eşitse o doğru akıma bu alternatif akımın etkin değeri deniyor. Kısaca bak, ampermetre ve voltmetre gibi ölçüm cihazları alternatif akımın etkin değerini gösterir. Tabi alternatif akım arkadaşlar diyelim şu R direnci olsun. Aha bu ampermetremiz zaten şöyle gösterir. Bak sinüs. Bu ne? AC. Alternatif current ya da alternatif akım, böyle Türkçe'ye çeviren de var. Aha bu direnç, bu ampermetremiz. Aha bu voltmetremiz kardeş. Şimdi anam babam bunun üzerinden akım bir sağa bir sola, bir sağa bir sola geçiyor ve etkin eşittir ve maksimum bölü kök 2. I etkin eşittir I maksimum bölü kök 2. İşte burada zaten arkadaşlar değer veriliyor. Akımı da nasıl buluyorsun? I etkin eşittir V etkin bölü R. I eşittir V bölü R gibi yani aynı. Sadece etkin gerilimleri kullanıyorum yani. Yani etkin değerleri bulmak için maksimum değerleri ne yapıyor musun? Kök 2'ye bölüyor musun? Bu kadar. Ya mesela diyelim ki kardeşim E eşittir 100 çarpı sinüs 100 pi t. Sinüs 100 pi t. İşte E max bu 100. O zaman E max, o zaman buraya 100 yazarsan aha 100 bölü kök 2 50 kök 2 olur. Direnci de verirsek oradan akımı da buluruz. Diyelim direncimiz de 10 olsun. 50 kök 2 bölü 10. O da ne oldu? 5 kök 2. Bu kadar. Evet, hayat hep fizik fizik olmaz. Biraz da müzik olacak yani. Şimdi ne diyor kardeşim? Yargılarından hangileri alternatif akım için doğrudur? Manyetik akı değişimi oluşur. %100. Efendime söyleyeyim, frekansı arttırıldıkça gerilimi artar. Bu arkadaşlar bakıyoruz. Şimdi E eşittir delta fi bölü delta T. Frekansın arttırılması şu zamanın küçülmesi demek. O zaman daha hızlı döndürürsen o zaman daha, değil mi? Zaten hani şuradan da görebilirsin. E eşittir E max sinüs 2 pi f t. Evet. Frekans arttıkça sinüs değeri de artar. O zaman E de artar. Yönü ve şiddeti sürekli değişir. Tabi burada arkadaşlar şiddeti yani büyüklüğü sürekli değişir. Yönü ise periyodik değişir. Yani belli zamanlarda değişir. Her bir periyotta ne yapıyor? İki kez değişiyor. Her bir periyotta iki kez yanıp sönüyor. Mesela bizim kullandığımız şu andaki şehir cereyanı biraz önce de gösterdik. 50 Hz. Bu ne demek? Saniyede 50 dalga üretiliyor. Saniyede 50 kere maksimum, 50 kere minimum. Yani şu gözüne gelen ışık saniyede 100 kez yanıp sönüyor. Farkında mısın? Değilsin. Çünkü gözümüz bunu algılayamıyor. Arkadaşlar alternatif akım zaten ne demek? Yönü ve şiddeti sürekli değişen akım demektir. Bu muhterem ne demiş kardeş? Alternatif akım verilen devrede niceliklerinden hangileri bulunabilir? Kardeş şu Imax, şurası 2PF, 2PF eşittir 100 pi, 100 pi. Pi'ler gitti mi? 2'ye böldüm 50. Frekansımız neymiş? 50. Frekansını buldun mu? Evet. Etkin değeri bunu kök 2'ye böl 30 buldum. Direncini nereden bileyim kardeş? Bu verilere göre bana potansiyel verilse değil mi? Oradan direncini de bulabilirdim. Ama burada direncini bulmam söz konusu değil. Cevabımız 1-2.
Şimdi kardeşim ne vardı bak. E eşittir E max çarpı sinüs WT. Bir de ne var? I eşittir I max sinüs WT. Bak aynı şey birbirine benziyor. He, etkin değerler I etkin eşittir efendime söyleyeyim V etkin eşittir V max bölü kök 2. I etkin eşittir I max bölü kök 2. İ'yi nasıl buluyorsun? I eşittir V bölü R. Eğer etkin değerini bulmak istiyorsan V etkini R'ye bulacaksın. Evet arkadaşlar bu kadar. Başka bir şey yok. Şimdi yukarıda verilen kaç tanesi alternatif akım üretir? Kardeşim bak, alternatif akım üretmesi için bunun dönmesi lazım. Pil. Pilde dönen bir şey var mı? İçinde kimyasal enerji ya da akü dönen bir şey var mı? Yok. İçinde su var, içinde işte katot, anot mu değil mi? Yani kimyasal olaylar. Evet, termik santralde kömürü ya da başka bir efendime söyleyeyim yakıtı yakıyorsun. Termik zaten sıcaktır değil mi? Ne oluyor? Su kaynıyor. İşte buhar oluyor. Alternatörleri döndürüyor. <clears throat> Bak dönme var. Jeneratör evet. Elektrik kesildiğinde değil mi? Benzinle çalışıyor. Bir şey dönüyor değil mi burada öyle? İşte o dönerek arkadaşlar bunun yaptığını yapıyor. Ya da hidroelektrik santral. Ne demek hidroelektrik santral? Baraj, baraj. Hidro su demek. Hidroelektrik, su ile elektrik. İşte arkadaşlar bu da barajları söylüyor. Bir de ne var? Nükleer santral. Evet, 3. Evet anam babam bu ne diyor? Bir alternatif gerilim kaynağının EMK denklemi verilmiş. Buna göre devrenin etkin gerilimi kaç volttur? Etkin. Aha bunu kök 2'ye böl ya. E etkin eşittir E max bölü kök 2 ya. Aha 100 kök 2'yi kök 2'ye böldüm. Ne oldu benim babam? 100. Bu kadar. Biraz keyfimiz yerine gelsin. Evet, bir alternatif akım kaynağının akım denklemi. Buna göre devrenin etkin akım. Kardeşim aha akımın maksimum değerini I etkin eşittir I max bölü kök 2 değil mi? Yani 50 kök 2'yi bir zahmet kök 2'ye böleceksin ha. O da bir zahmet 50. Evet, ne demiş? Bir alternatif gerilim kaynağının EMK denklemi verilmiş. Buna göre devrede oluşan akımın frekansı. Kardeşim bizim bak denklemimiz neydi? E eşittir E max değil mi?
Sinüs 2 pi f t. Bak format olarak bunu bileceksin. Sonra getirip bunu buraya yerleştireceksin. Bak 100 pi neye eşitmiş? 2 pi f'e. Doğru mu?
Evet.
Ha, yazıyorum kardeşim. Aha 100 pi eşittir 2 pi f. Anam babam. Şöyle farklı bir kalem alayım. Şu çoktandır şunu kullanmıyoruz. Sarışınsın sarışın güzel. Her iki tarafı 2'ye böl. 100 bölü 2 50. Evet sevgili dostlar, tekrar görüşmek üzere diyoruz. Devamı geliyor. Fazla uzamasın. Prime Kurs'tan selamlar.